Arkadaşlar, bugün sizlere Temmuz ayımızın Oğlak Burcu'nun yorumuna başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bu Oğlak Burcu olanlar niye bu kadar fevri, ani kararlar veriliyor, böyle istediğini yaptıracak, böyle ne bileyim böyle bir baskın bir karakterleri var. Ama bu iyi değil. Bazı şeyleri düşünerek hareket etmeniz lazım. Alışlı verişli bir işiniz olacak arkadaşlar. Yani bu ev olur, araba olur, yani bir şey alacaksınız. Yani ev dediğim gibi ya ev ya araba çıkmış buraya. Bak hatta hem araba çıkmış hem de ev çıkmış. İnşallah bu niyeti kim istemişse olmasını inşallah olur. Alışverişiniz olacak dediğim gibi araba çıkmış buraya. Ama bu dediğim gibi bir anda gelişecek inşallah. Kimse de hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bir tavus kuşu çıkmış arkadaşlar. Tavus kuşu çok güzel, büyük bir haber demektir. Özellikle çok güzel, büyük bir haber alıp sevineceksiniz. Toplu kalabalık bir ortam içerisinde olacaksınız. Sevineceğiniz böyle bir haberler alacaksınız. Yolunuz var, bir tatil yolu gibi bir yere niyetiniz var. Toplu böyle bir kalabalık şekilde bir uzak yer ama bir topluluk var. Yolda ama uzun işareti gösteriyor. Bir yola gideceksiniz. İnşallah güzel de orada eğlenir. Güzel bir stresinizi atarsınız arkadaşlar. Duygusal anlamdaki ilişkilerinizde arkadaşlar ikiyüzlülük durumlar var. Yani şimdi iyi gidebilir ama etrafta da ikiyüzlü kişiler var. Yani ondan haber getirip ona size, sendenkini ona. Yani arada biri bir fiyonk oynuyor ama o kişilere fırsat vermeyin. İlişkilerinizi her iki kişinin arasında kapalı olması lazım. Çok fazla da ilişkilerinizden başkalarına bahsetmeyin. İşi akışına bırakın. Çünkü etrafınızda kem gözlü kişiler var, çekemeyen var. Evet, yine böyle bir ailedir. Aile arasında bir kavga. Sanki düşmanlık demeyeceğim ama geçmişten bu zamana kadar böyle bir kavgalar var. Böyle bir husumetlik gibi bir şeyler var ama şu anlık yine devam ediyor. Evet, yine bir devlet kapıyla alakalı arkadaşlar. Bir yakınınızın bir hapis midir? Bir mahkum, böyle bir hapishane gibi kapalı böyle parmaklıklar çıkmış. İnşallah o kişi tez bir zamanda çıkar arkadaşlar. Evet, bunun yanı sıra yeni bir arkadaşlık dönemine girebilirsiniz. Çok güzel. Elinizde bir anahtar var. O anahtarı tek tek açacaksınız. Yani o anahtar da güzeldir. Kısmetlerinizi tek tek açıyorsunuz. Duygusal anlamdaki ilişkinizde geçmişte tanışmış olduğunuz isminin içinde Y harfli olan birinden bir haber alacaksınız. Bu kişi sanki böyle sıkıntıları var. Biraz böyle sıkıntılar içerisinde. Ama Ailevi konular diyelim biz buna. Evet, şimdi Oğlak Burcu'nun tabağına geçiyoruz arkadaşlar. Evet, burada da çıktı arkadaşlar. Yeni bir arkadaşlık dönemi var. Yeni biriyle tanışıyorsunuz. Uzun boylu böyle bu kişiyle ama güzel anlaşacaksınız. Yani arkadaşlığınız güzel bir şekilde devam edecek. Her iki kişi de birbirini yani taşıyabilecek karakterde. Onu da söyleyeyim ben. Haber alacaksınız. Arka arkaya alacağınız haberler var arkadaşlar. Ayrıyeten arkadaşlar ilişkilerinizde bazılarınızın, genel demeyeceğim ama bazılarınızın ilişkilerinde yine bir küslükler var. Sırtlarınızı birbirinize dönen kişiler var. Küslükler, daha doğrusu kırgınlıklar var. Şu an o da beklemededir. Ama sabredin. Allah büyüktür diyelim. Harfleriniz var. Ben onları size sıralayacağım arkadaşlar. Başında, ortasında, sonunda biliyorsunuz artık bunları. İlk harfiniz A, K, H, M, N. Son harfimiz de arkadaşlar R. Evet, bu saydığım harflerden bazılarından en yakın zamanda bir haber alacaksınız ve aynı zamanda da bir buluşma gibi bir şey var. Diğer harflerden ise ayağınızın dibini kazmak isteyen, çekemeyenler var. Onlara dikkat edin. Diğer harflerden ise yeni tanışacağınız kişinin isminin harfleri var. Evet arkadaşlar, video bu kadar alıyor. Kapatmak zorunda kalıyorum. Bugünkü Temmuz ayımızın Oğlak Burcu'nun yorumunu da burada tamamlamış oldum. Abone, yorum, beğeni istiyorum, rica ediyorum. Ayrıyeten kişisel